Edecek, dedi.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü bünyesindeki karla mücadele ekiplerinin kar yağışına hazırlıklı olduğunu söyledi.
Şahinbey'in Mavikent Mahallesi'nde bulunan asfalt plenti, şantiye alanında hazır bekletilen karla mücadele ekiplerini ziyaret etti. Ekiplerde bulunan personellerle tek tek tokalaşan Başkan Mehmet Tahmazoğlu, gerekli çalışmaları yaparak karla mücadele ekiplerinin hazır hale getirildiğini söyledi. Bu hafta sonu bekleyen kar yağışı için Şahinbey Belediyesi'nin bütün hazırlıklarının tamamlandığını anlatan Başkan Tahmazoğlu şöyle konuştu. Bu hafta sonu itibariyle hava tahminlerine göre Gaziantep'imiz ilk karıyla tanışmış olacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda Şahinbey Belediyesi olarak karla mücadeleye hazırız. Gerekli stoklarımızı yaptık. Şu anda 3000 ton tuz ve 40 ton solüsyonumuz hazır. Bunun dışında 22 aracımız var ve bu ihtiyaca göre artırılabilecek. Tuzlama araçlarımız, greyderlerimiz ve kepçelerimiz ve diğer araçlarımız şu anda hazır, dedi.
Evet, bu hafta sonu itibariyle hava tahminlerine göre Gaziantep'imiz inşallah ilk karıyla tanışmış olacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda Şahinbey Belediyesi olarak karla mücadele için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Gerekli stoklarımızı yaptık. Şu anda 3000 ton tuz, 40 ton solüsyon hazır. Onun dışında şu anda 22 tane aracımız bu ihtiyaca göre artırılabilecek. Tuzlama aracı, greyder, kepçe ve diğer araçlarımız şu anda hazır. Bu araçlarımızdan 8 tanesi hem tuzlama yapabiliyor hem önünde kepçesiyle kar küreme yapabiliyor. Yine greyderlerimiz aynı şekilde. Yine fen işleri personelimiz 100 kişi, temizlik ve park bahçe ekiplerimiz de 600 kişi olmak üzere toplam 700 kişilik personelimizle şu anda hepsinin görev alanları belirlenmiş durumda. Herhangi bir kar yağması durumunda ilçemizde Şahinbey Belediye'mize ait yollarda kar temizleme ve karla mücadele için ekiplerimiz, araçlarımız, malzememiz hazır. İnşallah bereketli bir kar olsun istiyoruz. Çünkü kara gerçekten ihtiyacımız var. Kar yılı var yılı derler. Biz hazırlıklıyız. İnşallah vatandaşlarımızın da kardan fazla etkilenmemesi için gerekli mücadeleye hazırız.
Gaziantep'te ilkokulda